Fahri Hoca ameliyata başlıyor. Ama endişe edecek hiçbir şey yok. İki omurda sorun var ama halledilmeyecek bir şey değil. Ben kıza bakmaya gidiyorum. Ailesi burada mı?
Hayır, Ural Beylerle gelirler diye tahmin etmiştik. Ama anlaşılan kimsenin gelinden falan haberi yok. Bu durumda kızın ailesini de tanımıyorlar tabii. Gizli bir törenmiş demek ki.
Şimdilik gizli kalmaya devam etsin.
Peki peki.
Ben Havin'in bir arkadaşını tanıyorum. Onu ararım, o da ailesine haber verir.
Tamam, iyi olur.
Ya neredesin sen Leon ya? Telefonum saatlerdir kapalı. Havin desen açmıyor. Ne oldu, çıktılar mı ortaya?
Toparlansa bile yüzü çok kötü durumda kalacak.
Hemşire hanım nabız.
Of, ben de sizin gibi bir hocanın yanında neler söylüyorum. Siz onu eskisinden daha iyi hale getirirsiniz.
Şu anda sadece hayati organları düşünelim. Röntgen çekilebildi mi?
Hayır.
Ama çekilmek zorunda. Hangi iç organlara hangi kemiklerin baskı yaptığını bilmeden hastanın durumunda bir gelişme sağlayamayız.
Nasıl yani Leon ya? Doğru söyle, öldü mü?
Hayır ama çok ağır. Ailesini tanıyor musun? Haber vermemiz gerekiyormuş.
Tamam. Ben haber veririm. Kına yaksın o katil babası şimdi, değil mi?
Alo?
Kim anne?
Kimsin sen? Nereden tanıyorsun Veda'yı? Ben Lale diye bir arkadaşını falan bilmem. Dur kız, kim bu Lale?
Alo? Buyur abla. Kurstan be, çekil.
Veda, dinle ablacığım bak. Sakin ol ama, tamam mı ablacığım?
Hı hı.
Havin ablam bir kaza geçirdi.
Ne işi varmış kahvenin Hisarca'da?
Gidiyordur anası gibi. Başka ne işi olacak? İyi olmuş, gebersin.
Gelinliği varmış üstünde anne. Mühim bir ailenin oğluyla evlenmeye gidiyormuş. Çocuk da yaralıymış zaten.
Ne demeye kaza oldu diye seni arıyorlar? Onu anlat önce.
Her şeyden de haberi var. Demek bunca zamandır Havin'le görüşüyordun ha? Hem de bizden habersiz.
Yazıklar olsun.
Birader. Bak abi, bunca zamandır bu Havin'in yerini biliyormuş.
Amcamı götürdüm evine ama evde bulamadık. Sizden sakladıysam bir sebebi vardı.
Tüh, yazıklar olsun sana. Şivan abimle kızı aramadığımız yer kalmadı. İşimizden gücümüzden olduk. Esas sana ne deriz diye dert olduk. Neler çektik, nasıl sıkıldık. Aha yüzü.
Sus Veli.
Veda, kızım, Havinim kaza mı geçirmiş?
Evet amca. Hisarca'da, hastanedeymiş.
Doğru söyle, ağır mıymış?
Evinden kaçanın Allah ayağını dolaştırır işte böyle. Aramayın ardını falan. Can çekişe çekişe gebersin hastane köşelerinde bir başına.
Kapı ve çeneni sen de.
Yerini bilseydiniz ne olacaktı ha? Eve getirip sabahtan akşama kadar tartaklayacaktınız. Saçını tarasa olacaksın diye basacaktınız tokadı. Kaçtı da canını kurtardı kız. Sizden kaçmasaydı ne olacaktı ha? Okuldan bir oğlan kapıya defter getirdi diye kaç gece aç yatırdıydınız, unuttunuz mu?
Ulan senin ağzını kırarım ben be. Vallahi yalan söylüyor abi. Kız gel buraya.
Hıh. Benim emanetime bunu mu reva gördünüz Veli? Ya sana ne demeli gelin? Ben Havinimi senin kucağına analık ettiği emanet etmedim mi?
Aman! Sen onun ne arsız ne edepsiz olduğunu bilmiyorsun Gül ağabey. Başında olsan kendin kırardın kemiklerini sabah akşam. Benim derdim bana yetmiş zaten. Üç çocukla bu zamanda İstanbul gibi yerde yaşamak kolay mı sanıyorsun sen? Önüne sıcak yemek koyan bulmuş, bir de kaçıyor evden utanmadan. Bir günden bir güne yenge deyip de saymış mı o beni? Armut dibine düşermiş, olacağına bak.
Kes sesini, çık yukarı be. Hadi lan siz de.
Seni kardeşlikten de, akrabalıktan da çıkardım Veli. Şivan kardeşim de senin elinden Havinimi kurtaramadığı için senin kadar suçludur. İkinizin de mezarı benimkinden uzak olsun. Vasiyetimdir.
Gülhan, abim. Ufacık kızın dediğine mi inanıyorsun? Kız haklı işte. Birbirlerini korurlar, bilmez misin? Gülhan.
Dön sen eve.
Ne olur. Ben de Havin ablamı göreceğim Gülağım. Bırak geleyim. Hem döver bunlar beni şimdi. Ne olur.